Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün yeni bir gün. Yumurtalarımızı toplamaya geldik. Birazcık saat geç oldu ama yapacak bir şey yok. Yine de toplayacağız. Burada dışarıda loramız var. Biliyorsunuz bir önceki videoda kapının ağzındaydı. Buraya tele geliyordu arkadaşlar. Buradan ayrılmıyordu. Ben göndersem de gitmiyordu. Ama meğersem maksadı farklıymış. İçeride yılan olduğu içinmiş arkadaşlar. Tam girdim burada. Önümde bu küçük, bizim küçük enişte var ya, 2 numaralı. Onun bulunduğu yerden yılan kaçmıştı. Şuraya içeriye de tavuğumuzun birini kafesin içine arkadaşlar öldürmüş. Vatandaş bir güzel de kırışmış ki ortaya serin serin mekan benim der gibi. Ama o gün ellemedim. Kümesten çıktı gitti şuradaki delikten. Bir saat sonra Hakkı rahmetine kavuştu Lora sayesinde. Şimdi arkadaşlar bugün şöyle bir şey yapacağız. Yeni değişikliklerimiz var. Yani değişiklik dediğim, güvercinlerimiz geçen hafta yuva yapıp yatıyordu. Şu baştaki gördüğünüz kafası beyaz bango. Şimdi onlar yumurtada yatarken bakalım erkeği yatıyor şu an. Onları kıskanıp bizim kara şimşek tekrardan buraya gürk yatmış. Tipe bak. Bir de yandan yandan bakıyor. Şimdi bunları kara şimşeğe yatırsam mı yatırmasam mı bilemediğim için yumurta toplarken düşüneceğim arkadaşlar. Şuradan bakıyorum, bu folluklarımızda yumurta yok. Niye yok? Yerini beğenmemişler. Geçen hafta full dolduruyorlardı. Orada yok. Burada yok. Burada maşallah subhanallah. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Burasını demek ki çok seviyorlar. Buraya yumurtlamışlar. Şimdi buradan yumurtalarımızı alıyoruz. Şöyle. Bismillah diyelim. Birazcık şöyle geniş açı yapalım. Şöyle dizmeye başlayalım. Kümese sizinle birlikte girdim. Bakalım daha değişik neyimiz var, nelerimiz var görelim mi?
Yumurtalarımızda kırık var mı acaba? Yok. Bazen üst üste böyle toplu yumurtladıkları zaman çatlayanlar oluyor arkadaşlar. Hadi. Artık bu cüce koşun tavuğumuzdan, ispencimizden yumurtalamaz olduk. Acaba başka yere mi yumurtluyorlar? Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım başka var mı? Burada yok. Şimdi burası, bu kız artık burayı sahiplenmiş. Bir alta normalde hiç yumurtlamazlar buraya. Niyeyse <laughs> buraya yumurtlayası tutmuş tavukların. Havalar çok aşırı sıcak arkadaşlar. Şimdi 3, 6, 12, 18, 20 tane yumurta topladım arkadaşlar. Bu iki yerden. Başka burada yok. Şimdiki mekanın sahibi. Evet. Bakın arkadaşlar. Güvercin kalktı buradan, erkek güvercin. Tamam kız, sen çıkabilirsin. Evet arkadaşlar. Buradan da aldık. Tavuğumuz gıdaklamaya başladı. Tamam, ne bağırıyorsun? Evet. Bunu da buraya koyduk. Tamam, çıkabilirsin kızım. Hadi. Evet hadi çık. Tamam ötme de çık hadi. Erkek kuş yumurtadan kalktı. O yumurtayı niye öyle bıraktın sen oğlum? Dişi hiç kalkmıyordu. Evet bakalım. Madem orada ötene kadar biz burayı bu köşeye alalım arkadaşlar. Buradaki vatandaşı buradan caydıramıyoruz.
Vatandaş buradan caymıyor arkadaşlar. Atladı gitti. Git sonunda git. Aferin. Evet. Şöyle. Burayı da tamamladık arkadaşlar. Ben bir de buraya tavuk. Bakalım. Evet, yeni yumurtlamış bu vatandaş. Cüce koşun yumurtası dedik arkadaşlar, bakın. <laughs> Bir tane. Bu kadarcık mı yapmış yapa yapa? Ne oluyor kızım? Sakin olun. Şunu şöyle koyduk. Şunları da oraya koyduk. Evet. Bakın arkadaşlar. Bu cüce koşun yumurtamız. Bakalım. Şöyle 33, 34, şöyle 35. Evet arkadaşlar. Şuradan kaç kızım? Hadi bir yol verin de. Ayağıma engel oluyorlar öyle. Evet arkadaşlar, bu arkada yumurta var mı? Yok. Sağında solunda da yumurta yok. Bu kuşumuz yine boş yatıyor. Kaç kızım? Evet maşallah. Yumurta kolimiz bittiği için bu kadar şey yapabildik. Başka da yumurtamız yok arkadaşlar. Daha doğrusu var. Bu vatandaşın altında var. Şimdiki arkadaşlar son yumurtalarımızı aldık. Kuşumuz burada yumurtlamış gördüğünüz gibi. Bakalım çıkartabilecekler mi? Nasıl yapacaklar? Şurada var mı? Anam, burası da varmış. Biz görememişiz dostlarım. Şimdi şu ispençtir. Bu cüce koşin. Bunların ikisi de muhakkak şeydir ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben burayı unutmuştum.
Evet. Kaç kızım. Kaç. Kenara kaç. Şöyle bu yumurtalarımızı da koyduktan sonra arkadaşlar sarıları büyük ihtimal yerim. Şu minik koşinlerin yumurtasını da makineye koyar çıkartırım. Mavilerle birlikte. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum yaparsanız seviniriz. İzleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz arkadaşlar. Bak küçük enişte.